Aşağıdakilerin hangisinde sayıların yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Nazar boncuğu geleneği binlerce yıl öncesine dayanır. Şimdi binlerce yıl öncesine derken bir yanlışlık var mı? Yok. Aşure günü Muharrem ayının 10. gününde kutlanır. Nokta ıncı üncü demekti. Bu doğru mu? Bu da doğru. Şöyle yapayım. Düğünlerde en az 7 çeşit yemek sunulur. Burada var mı? Burada da bir hata yok. Bayram sabahları genellikle saat 8 08:00'de kahvaltı yapılır demiş. Fakat burada da demesi gerekiyor. Çünkü burası sıfırla bitiyor. Yani 0D diyemeyiz. 0 da deriz. Bu yüzden bizim aradığımız cevap A seçeneği. Aşağıdakilerin hangisinde bir yazım yanlışı yapılmıştır? Hıdrellez 6 Mayıs'ta kutlanan bir bahar bayramıdır. Şimdi 6 Mayıs özel bir tarih mi? Belli bir gün mü? Evet. Bayramda çocuklara en az ikişer şeker verilir. Şimdi üleştirme sayıları arkadaşlar rakamla değil yazıyla yazılır. Bu yüzden bunu böyle yazması gerekiyordu. Aradığımız cevap B seçeneği ama diğerlerine de bakalım. Türkiye'nin toplam yüz ölçümü 783.562 kilometre karedir. Şimdi bu doğru mu? Bu da doğru. Türklerin yaklaşık %99'u Müslümandır. Bu doğru mu? Bu da doğru. Bu yüzden üleştirme sayıları rakamla değil yazıyla yazıldığı için bizim aradığımız cevap B seçeneği. Aşağıdakilerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Elde edilen verilere göre Türkiye'de her yıl 1 milyon ton buğday hasat edilir. Burada bir yanlışlık var mı? Yok arkadaşlar. Geleneksel Türk yemeklerinde genellikle 1/4 oranında zeytinyağı kullanılır. Burada da yok. Türkiye'nin en yüksek dağı 5.5 virgül demesi gerekiyor arkadaşlar. Bu yüzden aradığımız cevap D seçeneği. Cirit, 6'şer 7'şer kişiden oluşan takımların atları ile birlikte oynadıkları geleneksel bir oyundur. Türklerde atasporu olan cirit oyunu 16. yüzyılda bir savaş oyunu olarak kabul edilmiştir. Şimdi şurada 16. diyor ya arkadaşlar, zaten 16 ıncı demiş. Yani buradaki ı gereksiz bir ı. Burada kullanılmaması gereken bir ı. Bu yüzden bizim aradığımız cevap B seçeneği.
Aşağıdakilerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? Şimdi 29. Ekim diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Bu gitti. 29 Ekim 1923'te diyebilir miyiz? Hayır. T diye yazılır. Bu da gitti. 29 Ekim 29. Ekim nokta 1923'te diyebilir miyiz? Bu da gitti. 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet ilan edildi. Evet arkadaşlar, aradığımız cevap bu. Verilen metindeki numaralanmış sözcüklerin hangisinde sayıların yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? 25 Kasım ile 1 Aralık arasında. Tamam, bu doğru, belirli bir günü tarihi gösteriyor. Ankara'da 2-4 Aralık'ta yapılacak. Şimdi burada doğru mu? Bu da doğru. Bu da belirli bir tarih. Yani bu Aralık'ta yapılacakmış. Yani Aralık ayı olan Aralık'ta yapılacakmış. Şurada arkadaşlar 12'yi birleşik yazmış. İki sözcükten oluşan, iki kelimeden oluşan ya da daha fazla kelimeden oluşan sayılar ayrı yazılır. 10, 2 şeklinde yazması gerekiyordu. Bu yüzden bizim aradığımız cevap C seçeneği. Üleştirme sayıları rakamla değil yazıyla belirtilir. Sayılarda kesirler virgülle ayrılır. 4 veya daha çok basamaklı sayılar sondan sayılmak üzere üçlü gruplara ayrılarak yazılır ve aralarına nokta konur. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisine verilen kurallardan herhangi birine örnek olamaz? Şimdi 7,5 milyon demiş. Evet, kesirler virgülle ayrılır. Videoyu şimdiye kadar 500 bin kişi izlemiş. Bunun bir örneği yok. Birer demiş. Bunun bir örneği var. 4 veya daha çok basamaklı sayılar sondan sayılmak üzere üçlü gruplara ayrılır demiş. 2000. Fakat buradaki 500 bin arkadaşlar okumakta zorluk olmasın diye 1000 milyon gibi ifadeler yazıyla yazılır kuralıyla eşleşir. Fakat burada o kuralı vermemiş. Bu yüzden aradığımız cevap C seçeneği.